Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlığı videosu çekeceğim. Ben Trabzon'da ve İzmir'de ikametgah ettiğim için sık sık valiz hazırlamak mecburiyetinde kalıyorum. Bugün de Trabzon'dan İzmir'e gidiyorum. O yüzden valiz hazırlığım bu şekilde olacak. Ve hani kısa süreli gitmediğim için, hani uzun süreli, kısa süreli, ne kadar süreli gittiğimi bilmediğim için hani valizlerimde şu kadar günlük kıyafet veya bu kadar e, gecelik kıyafet gibi şeklinde koyamıyorum. O yüzden dolayı hani karışık bir şekilde elimden geldiğince fazla olarak kıyafetlerimi koyacağım. Bakalım, şimdi başlıyorum. İlk önce makyaj çantamı koyacağım. Makyaj çantamı şöyle e, kısaca bir açayım. Şöyle içi şu an biraz bayağı bir karışık çünkü her telden şey var. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde videosunu çekerim ama şu anda valiz hazırlığı videosu olduğu için çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Bunu bu şekilde öncesinde yerleştirdim. Çünkü video çok uzun olabilirdi. Daha sonrasında şurada pantolonlarım var. Pantolonlarımı koymak istiyorum. Ya İzmir çok sıcak olduğu için pantolon pek giyeceğimi sanmıyorum. Ama yine de yanımda bulunması adına pantolonlarımı bu şekilde buraya koyuyorum. E, makyaj çantamın yanına. Burada üst kıyafetlerim var. E, tişörtlerim, bluzlarım, askılı croplarım falan tarzı kıyafetlerim var. Onları da bu şekilde böyle koyuyorum. Şöyle bir kırmızı bir üst almıştım geçenlerde. Bunu da koyarken <laughs> açıldığı için göstermek istedim. Yeni aldığım için bu arada ütüsüz. O yüzden o kısma takılmayın ki zaten valizde her şeyin ütüsü bozulacak. Oraya gidince hepsi tek tek tekrar ütülenir. Giyerken ütülenir. Bir şekilde onlar hallolur. O kısımlara çok takılmayalım. Bunları bu şekilde tek tek koyuyorum. Bu arada bayağı dediğim gibi hani şöyle de göstereyim. Çok da göstermeden koydum video yeterince uzun olmasın diye. Bayağı tişörttür, bluzdur, askılıdır o tarz şeyler koymaya çalışacağım. Çünkü ne kadar süreli gittiğimi bilmediğim için az önce de söylediğim gibi. O yüzden hani şu kadarlık az veya çok kıyafet koyamıyorum. Bayağı elimden geldiğince koymaya çalışıyorum. Bunlar da aynı şekilde askılıdır, crop'tur onlar. Hani bunları da bayağı bir şekilde koyuyorum. Şöyle bir tane de ince bir uzun kollu bir şeyim var. Hani bayağı ince bu. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bunu da aynı şekilde koyacağım. Hani belki giyilir bir şey olur falan. Şimdi ben bir de çok kararsız bir insan olduğum için hani ne giyerim ne şey yapamam bilemiyorum. O yüzden dolayı elimden geldiğince her şeyi koymaya çalışıyorum. Şimdi bol bol elbise koyacağım. Çünkü ben e, çok elbise giymeyi seven bir insan olduğum için şöyle bir elbisem var. Şöyle mavi bir elbise. Uzun kollu ama çok da değil. Yarım yani diyebiliriz. Modacıların fakir kol diye adlandırdığı bir elbise diyebilirim. Şöyle bir yeşil uzun yırtmaçlı bir elbisem var. Bunu aynı şekilde koyacağım. Bu elbiseyi de ben bayağı seviyorum. Ee, geçen sene almıştım. Çok giyemedim ama birkaç kere giyebildim. Çünkü geçen sene yaz bitimine doğru aldığım için çok giyemedim. Nereden aldığımı sorarsanız pazardan aldım.
Onu sorarlar şimdi, elbiselerini nereden alıyorsun, nereden şey yapıyorsun. Öyle marka takıntım yok. Bazen pazardan alıyorum, bazen mağazalardan alıyorum. Yani neresi gelirse, genellikle hani çarşı pazar dediğimiz yerlerdeki dükkanlardan alışveriş yapıyorum. O yüzden hani şunu şuradan aldım, bunu buradan aldım, linkini ver falan gibi şeyler sorarsanız büyük ihtimalle link veremem. Çünkü yani böyle e, Trendyol'dan falan aldığım şeylerin sayısı çok değil. Hani birkaç tane var. Onların da hani gerekirse ilerleyen zamanlarda hani gösterirsem gösteririm. Hani zaten çok dediğim gibi Trendyol'dan aldığım bir şey yok. Şöyle bir takımım var. Yine çarşı pazardan aldığım. Ee, yani böyle bir takım. Altı, şöyle üstü var. Tabii askıdan çıktığı için birbirine dolandı şu an. Şöyle bir üstüm var. Gösteremedim de bir türlü, şöyle bir üst. Altı da pantolonu. Bu henüz hiç giyilmedi. İnşallah gidişimde giyilir. Şöyle annemin aldığı, yine aldığı yine. Şöyle bir hediye almış bana, şöyle bir üst. Altına da şöyle bir şortum var. Bir saniye, bu şort nasıl çıkacak ama onu bilmiyorum şu an. Neyse, küçük aksaklıklar, küçük kazalar olabilir. Şöyle bir şort var. <laughs> Bunu da koyuyorum. Orada e, İzmir'deki evimizde de, bizim burada da orada da evimiz var. İzmir'deki evimde de şortumdur, hani başka kıyafetlerimdir, bazı ürünlerim olduğu için hani çok da şey getirmiyorum. Mesela pijamadır, evde giyeceğim şeylerdir. Onlardan orada da olduğu için hani buradan oraya tekrar götürmüyorum. Onlardan burada da orada da bıraktığım için tekrar tekrar getirmeyeceğim. Şöyle bir elbisem var. Bunu da yeni aldım. Ama henüz giyemedim. Çünkü Trabzon'da havalar öyle her dakika elbise giymeye müsait olmuyor. Bazen yağmurlu, bazen güneşli. Ne olacağı belli değil. O yüzden ee, çok giyemedim ki zaten bu elbiseleri de yeni aldım. Hani o yüzden giymeye de çok fırsatım olmadı. O sebepten ötürü. <clears throat> Şöyle bir yine elbisem var. Yine yeni alıp giyinemediğim. Şöyle askılı, yırtmaçlı bir elbise. Bunları inşallah <laughs> İzmir'de giyineceğim. O yüzden bunları şu an valizime koyuyorum. Şöyle bir tulumum var. Bu tulumum geçen seneden kalma ve bayağı da giyildi. O yüzden
Şu an tulum bayağı bir karıştı. Şu an videonun içinde tulumla uğraşıyoruz. İlk videom olduğu için hani bunları artık alışkın değilim hani video çekmeye. O yüzden buraları kesebilirim şu an. Kesiyoruz, keseceğim. Ay gerçekten şu tulumu atalım, burayı keseriz.
devam ediyorum. Yine şöyle bir elbiselerim var, iki tane. Bunu bayağı oldu. üç dört sene falan oldu, hatta belki de daha fazla. Koton'dan almıştım. Bunu hani sürekli giymemin sebebi, bunu ilk başlarda dışarıda giyiyordum ama sonrasında denize giderken hani mesela direkt üstüme atıyorum bunu mesela. Hani evden çıkıp denize giderken içime mayomu falan giyip bunu üstüne giyiyorum. Orada direkt gidince bunu çıkartıyorum. O şekilde hani orada bir daha Mayo bikini giymekle uğraşmamak, hani üstümü değiştirmekle uğraşmamak için kolay oluyor. Şöyle yine bir elbisem var. Hani bunu nereden aldım diye sorarsanız bunu da ambardan almışım. İzmir'de Ambar diye bir mağaza var. Hani bilenler bilir zaten İzmir'de yaşayanlar. Hatta birçok şehirde var sanırım. İzmir'de Trabzon hariç çok şehirlere hakim değilim. O yüzden bilemiyorum ama büyük ihtimalle birçok şehirde vardır. Yine şöyle bir tulumum var. Bunu koyuyorum. Tulum her zaman kurtarıcıdır. Hani böyle her yerde her şekilde rahatlıkla giyilebilecek bir parça olduğu için. Ee, şöyle bir elbisem var. Şunu
Şuradan kurtaralım hemen. Kurtarabilirsek. Şöyle.
ipleri olduğu için hani düşmesin diye takmıştık. Şöyle bir elbise. Bu elbiseyi de bayağı seviyorum. Bu elbiseyi nereden almışım? Bu elbiseyi L C Waikiki'den almışım. Dediğim gibi her yerden giyiniyorum. Öyle marka takıntım yok. Şöyle yine bunu da Trabzon'da Hadise isimli bir mağazadan aldığım bir takım var. Şöyle etek. Yırtmaçlı bir etek. Şöyle gösterebildim mi bilmiyorum. Şöyle yırtmaçlı bir etek. Üstüne de şöyle bir bluzu var. Üstü de böyle bu şekilde. Bu şekilde bir bluzu var. Son olarak da şu elbisem ve bir takımım var kıyafet olarak. Kıyafetlerden başka bir şey yok. Bu tişört koyulmuyor. Şu elbisem var. Bu elbiseyi nereden aldım? Bu elbiseyi de büyük ihtimalle ambardan almıştım. Arkasındaki etiketi çıkartmışım. Ama ambardan aldığımı hatırlıyorum. Ve arkasındaki o beden yazan etiket kısmı beni çok rahatsız ettiği için genelde çıkartıyorum. O yüzden oraları e, onlar olmayacak. Son olarak da Trendyol'dan aldığım, daha dün geldi. Şöyle bir takım var. Üstü şöyle, içinde crop falan giyiyorsunuz. Yani siz nasıl ne isterseniz. Ona göre üstü bu şekilde böyle yelek gibi. Altında şöyle bir şortu var. Bu şekilde. Bunu da Trendyol'dan almıştım dediğim gibi. Bu şekilde. Sonra bunun dışında ha bunu koymayı unutmuşum. Bunu koyayım hemen. Bu da e, makyaj çantama sığmayan çok büyük bir paletim vardı. E, o yüzden bunu çantama sığdığı için buraya koydum. Bunu da bu şekilde koyuyorum buraya. Sonra birkaç çantam var. Aslında çok çantam var ama dediğim gibi hani ya hem gidiş gelişlerde çok sıkıntı oluyor. Orada da çantalarım var. Burada da var ama seçerek koymaya çalıştım. Ee, şöyle beyaz bir çantam var. Bunu koydum. Şöyle bir tane kahverengi kombinlerle, krem rengi kombinlerle takabileceğim bir çantam var. Şöyle annemin ördüğü hasır bir çantam var. Şöyle güzel bir çanta. Yaz olduğu için hani bütün kombinlere uyar ve takılır. Zaten hasır sandaletlerim de var. Onlarla da uyuyor. Şöyle bir tane daha şık diyebileceğim bir çanta var. Gittiğimizde İzmir'de bir düğün olacak. O düğünde takmak için. Düğün kıyafetim de bu arada İzmir'de olduğu için hani şu an buradaki valizime koymuyorum ve göstermiyorum. Şöyle şu şekilde bir çantam var.
Bunu da aynı şekilde koyuyorum. Düğünde iki kıyafet değişirsek ikinci kıyafetimde büyük ihtimalle bu çantam olacak uygun. Şöyle yine herkeste olan zaten sizin de çok rahatlıkla bildiğiniz bir çantam var. Şöyle siyah. Bunun krem rengi de var da krem rengi başka çanta koyduğum için bunu koymuyorum. Dediğim gibi çantam çok ama hani hepsini bir valize sığdırıp getirip götürmek çok zor. Ama uzun süreli kalırsam ailem zaten buradan oraya gönderirler. Çantalarımdan, eksiklerimden, burada olanlardan. Şöyle bir tane bordo çantam var. Aynı şekilde bunu da koyuyorum. E şu an ben bu valizi büyük ihtimalle kapatamayabilirim. Hani çok doldurduğum için ama bunu son e, şeyde annemle birlikte kapatırız. Valiz hani bu şekilde biter. Şöyle burada sandaletlerim var. Tek tek çıkartıp göstereyim hatta size. Şöyle bir sandaletlerim var. Ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Şöyle bir beyaz sandaletlerim var. Yine hafif topuklu. Şöyle yine düğündeki ikinci kombinime uyacak bir mavi bir sandaletlerim var. Hani düğün e, hem kına hem düğün birlikte olacağı için e, o yüzden iki kıyafet değişikliği yapabiliriz. Hani aynı gün içerisinde hem kına hem düğün olacak ama belki kıyafet değişikliği yapılabilir. O yüzden dolayı iki kombin, hani iki abiyeme de uyacak şekilde kıyafetler, hani ayakkabılar, çantalar koydum. Şöyle bir tane şeylerim var. Şu an ismini söyleyemiyorum ama sizin çok iyi bildiğiniz spor ayakkabılarımı deyip geçeyim. Şu an ismini söyleyemedim asla. Bu şekilde valizime koyacağım başka bir şeyim yok. Bunun dışında giderken yanıma alacağım sırt çantam, giyerken giyeceğim kombinim ve şurada son olarak unuttum. Hatta bunları tek tek de göstereyim. Video ne kadar uzun oldu bilmiyorum. Gerekirse hızlandırırım. Şöyle pembe bir şapkam. Şöyle bu nasıl diyeyim? Gri desem gri değil, mor desem mor değil. O tonların arasında bir şapka. Şöyle bir tane hasır şapka. Şöyle yine bir tane hasır ve bayağı sevdiğim, yaz tatillerinde çok güzel olan bir şapka. Şu an saçım toplu olduğu için çok şey olmuyor. Yine gayet güzel bir şapka. Yine çok sık kullandığım, hatta o kadar sık kullandığım iki şapka var yani. Bir mavi, bir de krem. Bu şapkaları çok seviyorum. Kendime de yakıştığını düşünüyorum şahsen. O yüzden dolayı çok sık kullanıyorum. Şöyle bir tane de beyaz şapkam var. Bu şapkayı son zamanlarda çok sık kullanmıyorum ama ilk aldığımda bayağı sık kullanmıştım. Valizim bu şekilde şu anda. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Bir şey olursa da zaten eklerim. Bunun dışında ekleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi orada hani pijamamdır, hani e, iç çamaşırdır, diğer ürünlerim orada zaten mevcut olduğu için bunları tekrar buradan koyup oraya getirmiyorum. Aynı şekilde orada kendime ait bir kitaplığım da var ve okumamış çok kitabım var. Buradan oraya kitap da getirmiyorum. Sadece yolculukta okuyacağım herhangi bir kitabımı yanıma alacağım.
Onun dışında takılarımın olduğu kutularda takılarımı getir götür yapıyorum mecburen. E, onları da e, hatta burada koyayım. Şurada unutmuşum. Takılarımın olduğu kutu. Bunu da aynı şekilde buraya koyuyorum. Ve son olarak yine burada unuttuğum ojelerimin olduğu bir kutu var. Ojelerimi de mecburen getir götür yapıyorum. Ojelerimi, makyaj malzemelerimi, takılarımı hani bunları orada yedekli bir şekilde bırakamadığım için ve bazı giydiğim hani çoğunlukla giydiğim kıyafetleri bırakamadığım için onları getir götür yapıyorum mecburen. O sebepten ötürü de bunları da bu şekilde buraya koyuyorum. Şimdi valiz artık e, birkaç saat sonra kapanır. Valizin kapanışında kapanmış halini de çekerim ve videomuz bu şekilde biter. Şimdi ben burada kapanışımı yapayım. Her türlü valizin kapandığı halini videonun son kısmına eklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomdan sonra umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.